Haftanın lideri İdil'in öncülüğünde arenaya geçti.
Nasıl? Alışveriş görevini görünce çok mutlu oldum. Yani yapabileceğimiz bir şey gibiydi.
Hemen bakıyoruz.
Labirent Jigs.
510, 250, 40 bin.
1000.
Tilt.
Arsel 1000.
E tamam da nasıl olacak bu? Sırf topu mu bırakacağız?
Herkes oynayacak bence.
Nereye giderse.
Tilt. Aynen.
Ama oynatmıyorsun, hani şeysi yok.
Ama o, elinle atacaksın.
Yeni haftada aç kalmamaları 7 yarışmacının birlikte vereceği mücadeleyle mümkün olacaktı. İdil görevin detaylarını arkadaşlarına okumaya başladı.
Bu hafta bütçenizi oluştururken bütün arkadaşlarım ve sen görev alacaksınız. Bu haftaki alışveriş göreviniz belki de daha önce hepinizin oynadığı bir oyuna benziyor. Elinizdeki topu mekanizma üzerindeki en yüksek rakamı temsil eden yerlere düşürmeye çalışacaksınız. Topun ulaştığı yerlerin temsil ettiği rakamlar toplandığında bu haftaki bütçeniz oluşacak. Bu görevde ev halkı senin belirleyeceğin sırayla yer alacak. Herkesin bir atış hakkı var. Topla birlikte herkes tek tek başlangıç noktasından görevini başlatacak. Sıranız geldikçe topu mekanizmadan aşağıya bırakmanız gerekiyor. Ama topu bırakmadan gideceği yere hesaplamaya çalışın. Böylece daha yüksek bir bütçeye sahip olabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan biri atışını yaparken ona yardım ya da müdahale edemezsiniz. Ama oturduğunuz yerden taktikler verip destek olabilirsiniz. Kimse bir diğer arkadaşının yerine atış yapamaz. Siren sesiyle göreviniz başlar. Hepinize iyi atışlar.
Yalnız bir şey diyeceğim bak. Şu, kendi kafamdan bak bir gel.
İdil'in mektubu bitirmesinden hemen sonra görevlerin taktik dehası Hüseyin, mekanizmanın yanına giderek görev için hazırladığı taktikleri arkadaşlarıyla paylaştı.
500 o tarafta ya, buradan atarsak gitmez. Böyle şöyle bak şu köşeden atarsak gidebilir.
Abi bak,
Abi o köşeden olmaz abi.
Bence şöyle çarptırarak atabiliriz.
Aynen, bak,
Mekanizmaya çarpması gerekiyor mu illa?
Mekanizmadaki engellerin zorluğu taktik dehası Hüseyin'in planlarını suya düşürmüş gibiydi.
Bak 1500. Ne bileyim ya.
Tamam da buradan o istediğimiz yerden atabiliyor muyuz?
Tabii Şu havaleden istediğimiz yerden atarız.
şurada?
Ben de diyorum ki 1000 şurada ya.
Toplar nasıl?
Şurada da şey var. Hani şöyle gitme ihtimali var yani 1000'e.
Mantıklı.
Anladın mı? Demek istediğim o.
Sıra İdil'in mektupta belirtildiği üzere görevde arkadaşlarının hangi sırayla yer alacağını belirlemesine geldi.
İdil, arkadaşlarının atış sırasını belirle.
Önce oynamak isteyen biri var mı? Hani ben anladım
Bence Hüseyin Başkan
Bence de.
Abi sen oyna, görelim. Hadi dur dur sırayı oluşturacağız. 2 kim oynamak ister?
Gökçen yapsın.
3 Arsel olsun.
Tamam.
3 Arsel.
4,
4, 5.
5, 6, 7. Son ben oynayayım çünkü ben çok anlamadım, görmek istiyorum.
Tamam.
Okey mi herkes?
Öyle giden böyle giden tamam.
Tamam.
Görevlerin aranan ismi taktik dehası Hüseyin, İdil ve arkadaşları tarafından kendilerine yol göstermesi için görevde ilk yarışacak isim olarak seçildi.
Aa, toplar da sünger.
Hadi ya. Allah Allah.
İlla böyle bırakacağız değil mi?
Sen 500 ya da 1000'e odaklan.
Aynen.
250 de olabilir.
Dur bir dakika.
<laughs> Küçüklere odaklan.
Şöyle çarptırarak gitsin.
Aa yok. Ben böyle bırakacağım. İnşallah bine gider.
Hüseyin her görevde olduğu gibi 10. haftanın alışveriş görevi mekanizmasıyla karşı karşıya kalmasıyla birlikte taktikler hazırlamaya başlamıştı. Taktiğini uygulamak için sirenin çalmasını beklemekteydi.
Hadi başkan.
Bravo Hüseyin abi.
500.
Yapıştır.
500 1000 filan. 250.
Minimum.
Buradan bırak. Şuradan bırakamıyorum değil mi?
Minimum. <laughs>
Oradan 1000 çıkalım tamamdır.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey söyleyeceğim. O yapsa da şans.
Dur dur. Ne oldu?
Aa iyi oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah.
Dur dur.
Gene gitmek istediğim yere gitti.
Hadi hadi hadi.
Evet.
Hadi.
Hadi 500. Kaç para?
Yok be, 30 liraya gitti ya.
Ne yaptım be abi ya?
Bravo Hüseyin abi 30.
Ne yaptım be abi?
30 lira 30 liradır.
Hüseyin yaptığı atışın 30 lira kazandırmasıyla galibiyet için çıktığı maçta ağır mağlubiyetle karşılaşan bir teknik direktörün mutsuzluğuyla banktaki arkadaşlarının yanına döndü.
Bravo Gökçe.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İstediğin kadar taktik yap. Oraya vurup diğer yan tarafa da sekebiliyor yani.
Tabii canım.
Alışveriş görevinde arkadaşlarından kendisine destek gelmediği için gözyaşı akıttığı dönemleri geride bırakan Gökçen, ikinci atışı yapmak için mekanizmanın başına geçti.
Yani taktik işe yaramıyor.
Siren geldi.
Sal gitsin.
Salacağım gidecek. Karambole.
Sal gitsin Gök.
Kafana göre at yani.
Hüseyin'in taktiği işe yaramayınca Gökçen daha sade bir metot benimsemeye karar vermişti.
Gidiyor 500'e gidiyor. Gitti mi?
Oo!
Kaç?
250.
Tamam, güzel güzel.
Güzel güzel.
270.
Helal olsun.
Gökçen yaptığı atışla taktiğin değil, şansın etkisini göstererek 250 lirayı evin kasasına koydu.
Yani daha önceki görevlere göre, kazandığımız paralara göre gayet başarılı bir para diye düşünüyorum. Protein tozu alabilmek için yeterli.
Ya odaklanmamak daha iyiymiş, onu anladım.
Hadi aferin.
Bakalım Arsel 9. haftanın finalinde yaptığı "kendim için değil başkaları için mücadele etmeyi seviyorum" açıklamasını yapacağı atışla alacağı yüksek meblağıyla kanıtlayabilecek miydi?
Güveniyorum sana kardeşim.
Hadi Arsel.
Baba.
Hadi.
20.
Alışırsın.
Bravo aşkım.
Kaç?
Yapılan 3 atışın sonunda evin toplam bütçesi 300 liraydı.
20.
Oo!
20 mi ne?
300 lira. Şu an 300 lira.
Güzel güzel.
Attığını vurma konusundaki iddiasını her fırsatta dile getiren Sinan'a arkadaşlarının güveni tamdı.
Sinan hadi kardeşim bak.
Ben protein tozu fiyatına kadar attım ama.
Anladın, çözdün olayı. 1000.
Bin.
Abi şimdi nereye atsam zaten oraya buraya çarpıyor. Nereye gideceğiz bilmiyoruz ki.
Döndürüyor aynen.
Yapıştır Sinan.
Nereye atsam?
Şu bir bine.
Köşeden at. Köşeden atmaya çalış.
Dur dur.
Öyle atabiliyor muyduk ya?
İstediğin gibi atarsın.
Hadi oğlum. Evet gidiyor. Ha harbi gidiyor.
Oha, bine gidiyor.
Ha gidiyor
Gidiyor mu?
Bine gidiyor, bine.
gidiyor.
Ya bırak 50'ye gitti ya.
Yapma.
Güzel güzel.
Gene güzel.
1000 lira hayalleri kurarken 50 lira gerçekliğiyle karşılaşan Sinan, evin kasasına 50 lira koyarak toplam bütçeyi 350 lira yaptı.
Onur.
Big Brother'dan aldığı gizli görevle 2 hafta önceki alışveriş görevinde evin bütçesinin 53 lira olmasına neden olan Onur, arkadaşlarına kendini affettirme fırsatını acaba nasıl değerlendirecekti?
Onur bir kere de bu taraftan at bakalım.
Onur bu taraftan at.
Onur bu taraftan at bakalım.
Oradan olmuyor.
Hep o taraftan attık.
Abi böyle açacağım ben direkt.
Öyle atınca gitmiyor işte. Şu taraftan at, şu taraftan.
Gidiyor direkt bin açacağım bak.
Zıplayıp dışarı çıkmasın.
Al. Nereye gitti?
Çok çabuk. 10.
Ne kadar?
20.
Bu kez bir gizli görevi olmasa da kendine has bir taktik deneyen Onur, topu en küçük meblağ olan 20 liralık bölmeye gönderdi. Bu atış topladıkları 350 liralık bütçeyi 370 liraya yükseltti.
1000 lira gitmesini çok isterdim çünkü uzun zamandan beri et yemiyoruz. Uzun zamandan beri dolabımız dolu değil. Yani tam takır kuru bakır tabiri caizse dolabın içi. Boş yani, hep aynı şeyleri yiyoruz falan. Zaten bir hafta boyunca mısır gevreği yedik. Çok pahalı bir fiyata kebap yedik. 40.000 TL'ye yakın bir rakamla kebap yemiş olduk. 20 lira bir katkım oldu az da olsa.
<laughs> Bakışı gördün mü?
Şu taraftan, şu taraftan. Bak hepimiz şu taraftan kullandık.
Şu taraftan at diyoruz.
Kimse bu taraftan kullanmadı.
Dedik sana bu taraftan at ya.
İdil sen bu taraftan at.
Neredeyse tüm ev kendisine karşı cephe almış olsa da Rezan mekanizmanın başına geçerken yaşananları geride bırakmış gibi görünmekteydi.
Bravo Rezan.
Ben de bu taraftan atayım o zaman.
Bu taraftan at, bu taraftan.
Ya ben gerçekten o topu elime aldığım zaman yani içimden dedim Allah'ım ne olur yüksek bir puan şey yapayım, kazanayım dedim. Hep her şeyi açlığa bağlıyorlar ya. Belki bu hafta eğer açlık şey olursa, ortadan kalkarsa belki herkesin aklı fikri yerine gelir diye düşünüyorum. Umuyorum yani bu sefer.
Ha, oradan evet.
Heh. Aya.
Tren sesi.
Gidiyor gidiyor, güzel bir şey gidiyor.
Allah Allah.
Hadi.
Allah kaçırdım.
Hadi.
Kaç para? Güzel güzel. Bravo. Bravo Rez.
Bravo. Böyle içimden dedim ki Allah'ım çok teşekkür ederim. Çünkü orada sanki bana bir mesaj veriyormuş gibi hissettim. Yani Rezan sen yolundan ayrılma, aynı şekilde devam et. Ben sana yardım edeceğim diyor yani. Resmen ben sana yardım edeceğim. Bir şekilde bu evde mücadeleni vermeye devam edeceksin. Hiç Üzülme dedi bana yani. Ve ben bu mesajı aldım ve bu şekilde de devam ediyorum.
Rezan 1000 liralık atışla şimdiye kadarki en yüksek meblağı evin kasasına kazandırdı. Bu atıştan sonra Rezan arkadaşları için kahraman mı olacaktı yoksa aralarındaki soğukluk devam mı edecekti göreceğiz.
Mutlu oldum yani arkadaşım 1000 TL'yi vurduğu için, ev arkadaşım 1000 TL'yi vurduğu için. Parantez içinde ev.
İkinci kez haftanın lideri olma sorumluluğunu üstlenen İdil, son atışı yapmak için mekanizmanın başına geçti.
Şu uzun düze çarptın değil mi?
Şu tarafa doğru.
Hadi!
Haydi. Ah dur.
Aa gidecek gidecek.
Aha 5000. 500'e de gelse güzel. 500'e güzel.
Nereye gidiyor?
Bak 10 TL'ye gidiyor. Yemin ederim.
Hayır hayır.
Hadi.
Hadi. Ya niye oradan gidiyorsun? Kaç para o ya?
100.
Tamam,
Tamam güzel güzel güzel. Güzel güzel.
İdil'in atışı 100 liranın bulunduğu bölmeye gelmesiyle yapılan 7 atışın sonunda ev halkının toplam bütçesi 1470 lira oldu.
Görev sonunda toplam 1470 lira kazandınız. Tebrik ederim. Evin lideri İdil. Eve döndüğünüzde senin kutundan alışveriş listesini al ve arkadaşlarınla birlikte alışveriş listesini hazırla. Hazırladığınız listeyi kilere bırakın. Listeden seçtiğiniz ürünler en kısa zamanda kilere bırakılacak. Hepinize afiyet olsun.
Ev halkı topladıkları 1470 liranın mutluluğuyla arenadan 68 gündür yaşadıkları evlerine geri döndü.